Selamünaleyküm arkadaşlar. Samita Lazer Canon sistemli lazer makinesi. Yüksek çözünürlüklü Canon kameramız burada sabit bir elli beş yüksekliğinde duruyor. Zor bir desen seçtim. Yani çok küçük, parmaktan daha küçük bir e, desenler var, tırnak kadar. Bunları kamera ile görüp kesmeyi deneyeceğiz. Buradaki program bunu görüyor. Bir tane numune çizimimiz var. Bu numune çizim ile buna burada gördüğü nesnelerin aynı şekilde yerleştirmesi, bunu buradan kaldırayım. Bu şekilde otomatik olarak bütün sayfadaki görebildiği hepsini seçti, aşağı yukarı yüz adet gibi. Start dediğimiz zaman buradaki görmüş olduğunuz çok küçük tırnak kadar nesneleri çizim olmadan otomatik olarak çok seri bir şekilde seçerek makinemiz kesmeye başlıyor. Bu şekilde köprülü aydınlatmaları hepsi hazır şekilde oluyor. Bu şekilde çok zor, baskı kalitesi de biraz düşük olan bir nesneyi, bir çizimi rahatlıkla kamera sisteminden alıp kesim yaptırabiliyoruz. Burada gö-, zaten görüldüğü gibi A dört kağıdın üstünde yüzlerce desen şekil var. Bu şekilde makinemiz çalışıyor.